Herkese merhaba. Bugünkü konumuz aklınızı başınızdan alacak türden. Bertrand Wong adında bir düşünürün radikal dünya görüşüne dalıyoruz. Yani bildiğiniz her şeyi şöyle bir kenara bırakın çünkü bugün hepsini sorgulayacağız. İşe en bomba yerden başlayalım. Wong diyor ki, ben diyor, kendi mantık sistemimle matematiğin o çözülemez denilen en baba problemlerinden bazılarını çözdüm. Evet, yanlış duymadınız. Bu tabii inanılmaz bir iddia. Hangi problemlerden bahsediyoruz peki? Yani bir insanı matematiğin devlerine kafa tutmaya iten şey ne olabilir ki? Öyle basit okul problemleri falan değil bunlar, sakın ha. Bakın, ikiz asal sayı sanısı, Goldbach sanısı ve Navier-Stokes denklemi. Yani bunlar matematiğin Everest'i gibi bir şey. Yüzyıllardır en parlak zihinlerin uykularını kaçıran, çözülemeyen devasa problemlerden bahsediyoruz. Peki Wong'un mantığını nasıl anlayacağız? Bunun için en başa, en temele inmemiz lazım. Hani o kesin doğru dediğimiz varsayımlar var ya, işte onları bir sorgulama vakti geldi. Wong'un bütün felsefesi aslında mantığın ta kendisine yönelik radikal bir eleştiri üzerine kurulu. Ve her şey hepimizin gözü kapalı kabul ettiği o basit denklemle başlıyor. 1 artı 1, 2 eder. Ya etmiyorsa? Şimdi Wong'un yaptığı ayrım çok ilginç. Diyor ki iki tür mantık var. Biri nicel, diğeri nitel. 1 artı 1 eşittir 2 dediğimizde bu nicel mantık. Soyut, aynı birimlerle uğraşıyor. Ama gerçek hayata bir bakın. Bir elma artı bir portakal ne eder? İşte bu nitel mantık. Wong'a göre asıl mesele burada. Gerçek dünya nitel, yani birbirinden farklı şeylerle dolu. O yüzden 1 artı 1 eşittir 2 aslında gerçekliği aşırı basitleştiren, hatta yanıltıcı bir soyutlama. Peki bir an duralım. Eğer akıl yürütmek için kullandığımız en temel araç, yani mantığımız, en başından kusurluysa, bu kendilerini mantıklı varlıklar olarak gören bizler için ne demek oluyor? Wong, bu kusurlu mantığın izlerini insan davranışlarında sürüyor ve gördükleri tam bir çelişkiler yumağı. Bakın ne diyor? Yani düşünsenize, toplum olarak sürekli bir ikiyüzlülük içindeyiz diyor. Şiddete karşıyız diyoruz ama savaşlar yapıyoruz. Diktatörlerden nefret ediyoruz ama elimize güç geçince biz de öyle davranıyoruz. Açgözlülük kötüdür diyoruz, sonra da kar hırsına dayalı sistemleri alkışlıyoruz. Wong'a göre bütün bu çelişkilerin kökeninde işte o hatalı mantık yatıyor. Ama Wong'un eleştiri okları sadece toplumla sınırlı kalmıyor, hayır. Diyor ki bu kusurlu mantık en güvendiğimiz, en sağlam kalemiz olması gereken bilime bile sızmış durumda. Ona göre bilim dünyası aman başkaları ne der korkusuyla geleneksel düşüncenin dışına çıkmaktan ölesiyi korkan adeta dogmatik bir yapıya bürünmüş.
Mesela diyor, manevi konular, paranormal olaylar, ölüme yakın deneyimler, bilim bütün bunlara ne yapıyor? Genelde hurafe deyip geçiyor. Peki neden? Neden bilim insanları bu tür konuları açık bir zihinle araştırmak yerine direkt olarak görmezden geliyor? Wong işte bu soruyu soruyor. Kısacası Wong'a göre modern bilimin o meşhur hakemli dergileri, yerleşik otoriteleri falan, bunlar aslında gerçek keşiflerin önündeki en büyük engeller. Çünkü bu sistem, diyor, cesur ve yeni fikirleri desteklemek yerine tam tersine onları bastırıyor. Peki tamam, mantığı, insanlığı, bilimi hepsini eleştirdi, yerle bir etti. E sonra? İşte Wong bizi burada bir yıkımla baş başa bırakmıyor. Aksine her şeyi sıfırdan inşa etmek için devasa bir plan sunuyor. Ve planı dört adımlık. İlk olarak diyor, herkesin aynı dili konuşacağı evrensel bir mantık dili yaratalım. İkincisi, bütün matematik okullarını tek bir çatı altında birleştirelim. Üçüncüsü, dünya dinlerinin en iyi yönlerini alıp tek bir ortak inanç oluşturalım. Ve son olarak dördüncü adımda kapitalizm ve sosyalizmin en iyi taraflarını birleştiren yepyeni bir sosyal sistem icat edelim. İşte gördüğü tüm o mantıksızlıklara karşı onun radikal çözümü bu. Yani onun derdi sadece felsefe yapmak değil, kesinlikle. Asıl amacı daha sağlam ve bütüncül bir mantık kullanarak barışın, uyumun ve adil bir zenginlik dağılımının olduğu neredeyse ütopik bir toplum yaratmak. Bu pratik bir meydan okuma onun için. Ve sonunda bizi şu sarsıcı soruyla baş başa bırakıyor. Düşünsenize, ya yaşadığımız onca savaşın, adaletsizliğin, kısacası tüm büyük sorunlarımızın temelinde ne siyaset ne de teknoloji var. Ya hepsi en başından beri kullandığımız mantıktaki küçücük bir hatadan kaynaklanıyorsa?